Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisiniz yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Bir zamanlar en çok sevilen Kiralık Aşk dizisinin başrol oyuncuları için Sangu ve Barış Ardoç'un harika fotolarını size için videomda düzenledim. Umarım memnun kalırsınız. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.